Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine havuz bakım videolarıyla birlikteyiz. Bugün size timer ayarlamayı göstereceğim. Timer nedir? Yani motorun sizin istediğiniz saat çalışıp istediğiniz saat durmasını sağlayan bir aparat. Şimdi normalde panolarda biliyorsunuz böyle bir anahtarımız var. sıfır, bir, iki konumu, bir manuel, sıfırda sıfır, ikide e, otomatik, yani timer alıyorsunuz. Ama bazı panolarda e, sadece sıfır ve bir var. Yani kapalı ve timer. E, o yüzden e, sizin kullandığınız panoda anahtar hangi şekildeyse ona göre göstereceğim ben size. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Burada e, yirmi dört saati tamamlayan, yani bir, birden yirmi dörde kadar olan bu, bu sayı çizelgemiz var burada. Gördüğünüz gibi böyle çevriliyor arkadaşlar. Bu şekilde çevriliyor. Burada çeltikler var. Çeltikler dışarı olduğu zaman kapalı, içeri olduğu zaman çalışır pozisyonda. Yani şu anda şöyle görüyorsunuz. Benim bu motorda saat on iki ile bir buçuk arası motor çalışmıyor. Sonra tekrar çalışıyor. Çeltiği şöyle alayım, ayarlayayım. Biraz daha, biraz daha bu şekilde ayarlayayım. Mesela şimdi ikide başlayacak çalışmaya. Ta ki dört buçuğa kadar yeterli. Ve arkadaşlar bunu bu şekilde ayarladıktan sonra saatinize bakıyorsunuz. Mesela şimdi saat kaç? Bakıyorum. Saat şu anda dokuz sabah. Bunu hemen çevirip bu gördüğünüz kadrajı dokuza getiriyorum. Ve böylelikle timer'ımız ayarlanmış oluyor. Ee, şimdi asıl az önce söylediğim panoda eğer sadece sıfır bir var, varsa, sadece sıfır ve bir var. Geldiniz. Havuza hover çekeceksiniz. Ama manueli yok panonuzun. Ee, ve timer da şeyde. O zaman çalışmıyor konumunda. Ama havuzu çalıştırmanız lazım ki hover çekeceksiniz. İşte şurada gördüğünüz çeltiği görüyor musunuz? bir ve saat konumu var. Bunu bire getirirseniz eğer timer'ı devreden çıkartmış oluyorsunuz. O zaman panonuzda bire getirdiğinizde otomatik olarak çeltikler bu şekilde olsa dahi çalışır arkadaşlar. Bu bir ve şey saat işareti e, tamamen bununla alakalı bir şey. O yüzden e, buna da dikkat edin. Yani şuradaki çeltik bire getirdiğinizde timer'ı devre dışı alırsınız. Yukarı getirdiğinizde saatte olur.